Aslında e, bu tip etkinliklerin hepsi konvansiyonel e, bir etkinlik oluyor. E, bu paradoksu şu an işte satış kısmında, satış kısmını destekleyecek bir etkinlik e, içine girişiyorlar. Önemli, yani burada benim olmamın sebebi galeri olarak e, bu böyle bir etkinliğin başarılı olup olmamasından ziyade deneme kısmı önemli. Sonuçta bugün böyle bir etkinlik deneniyor. E, bunlar daha satış tarafına e, fokuslanılmış etkinlikler ve burada göreceğimiz sanat eserleri de bahsettiğim konvansiyonel sanat eserleri olacak. Bununla beraber böyle bir etkinlikte yan yana gelen galeriler bir sonrakinde daha farklı etkinliklerde de yan yana gelebilirler. Yani bunu görmek için biz açıkçası katıldık. Bu etkinliklerin aslında olumlu yanı işte bu etkinlikleri yaptıkça, yani insanların hayatlarını kolaylaştırdıkça acaba onları da tembelleştiriyor muyuz diye bir taraftan düşünüyorum. O zaman da aslında bu taraf, bunun orada bir paradoks yaratıyor yine. Ama e, işte bunları hep denemek lazım. Yani denedikçe ancak şey yapabiliyorsunuz. Ben kendim prensip olarak yani bu organizasyonu yapan arkadaşlarımız geldiklerinde hani böyle bir şeye niyet ettikleri için onlara destek olmak ve bu projeye de katılacağımı o sebepten söyledim. Art Show, galerilerin dediğimiz gibi daha gelecekte yapacağı etkinliklerin de bir temeli olarak, başlangıç denemesi olarak önemli. Bunun sonucunun ne olduğu çok gerçekten önemli değil. Önemli olan böyle bir şeyin denenmiş olması. Yavaş yavaş da diğer etkinliklerimiz bundan daha iyi olacaktır diye düşünüyorum.